Arkadaşlar merhaba. Biz Hayata Uyan sınıflarında kendini gözlemden bahsediyoruz. En çok konuştuğumuz konu bu. Ama kendini gözlem derken anda fark etmek, anda yakalamak. Fakat kendini gözlem bunun dışında da işe yarayabilir. Yani gündelik hayatta biz, e, davranışlarımızı, yaptıklarımızı, karşıdan gelen durumlarda bedenin nasıl etkilendiğini, düşüncelerin nasıl etkilendiğini de gözlemleyebiliriz. Bu genel gözlemi yaptığımızda bazı davranışlarımızı değiştirmeye başlarız. Atıyorum bir şey yiyoruzdur ve onu yedikten sonra başımız ağrıyordur. Veya birisiyle bir şey konuştuğumuz zaman daha sonra onunla verimli bir iş yapamıyoruzdur. Bunları gözlemlememiz lazım. Genelde tepkisel yaşadığımız için ya kendimizi suçladığımız durumlar oluyor, ya karşı tarafı veya dünya şartlarını, kötü insanları, e, suçladığımız, e, durumlar oluyor. Bu tepkisel yaklaşmaktır. Onun yerine ne yapıyoruz arkadaş? He, ben böyle bir deneyim yaşıyorum. Bu deneyim neticesinde bunun bana katkısı var mı? Katkısı yok mu? O zaman ben bu deneyimi bir daha yapmamayı seçiyorum. Veya bu deneyimi şu şekilde yapmayı seçiyorum. Şu şekilde konuşmayı seçiyorum. Yediğimi şu şekilde yemeyi seçiyorum. İşte bunları doğru yapabilmemiz için öncelikle bir şeyi yaptığımızda bunun bize nasıl etki ettiğini fark etmemiz lazım. Fark ettikten sonra birilerini suçlamadan, kabahatli bulmadan ben bu mevcut olan durumumu nasıl daha iyi yapabilirim? Yani yine kendine yönelerek mevcut olan durumumu daha iyi nasıl yapabilirim? Nasıl çevirirsem daha iyi olabilir? Bunu yapmasam mı? Farklı şekilde mi yapsam? Yoksa yardım mı istesem? Diye gidiyor. Böylece ne yapmış oluyoruz aslında? Biz ders çıkarmış oluyoruz. Yani bir bilgiye sahip oluyoruz önce yaşadığımız durumla ilgili. He, ben bunu böyle yaptığımda böyle oluyor. Bu bilgiyle daha sonra daha etkili, tekrar etmeyen yeni deneyimlere yelken açmış oluyoruz. Böylece daha doyumlu bir hayatın önü açılıyor. Aksi durumda tekrar süreci içerisinde devam eden tepkisel durumlarla yaşayıp gidiyoruz. Bir örnek daha vereyim. İşte araba kullanıyoruz. Araba kullanırken trafikte bir şey yapıldığında benliğin sinirleniyor. Bunu fark et. Fark ettin, gözlemledin. Peki bunun sana faydası var mı? Hayır. Öfkelendiğinde bu dakikalar boyunca senin bedeni etki ediyor.
Karşında öfkelendiğin kişiyi değiştirebiliyor musun? Hayır, değiştiremiyorsun. Bunları fark ettiğinde ne yapmış oluyorsun? Bir veri toplamış oluyorsun. Bilgi sahibi olmuş oluyorsun. Daha sonra bu topladığın verilerle yeni seçimler yapabilirsin. Diyebilirsin ya ama öfkelenmeyi istemeden yapıyorum. Ama her seferinde bunu fark edersen yavaş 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 az daha dikkat etmeye başlarsın. Bazen bebek adımları daha sonra dev adımlarına dönüşür. Çok şükür. Selamlar, sevgiler.